BARBAROS Sınıfı Fırkateyn Yarı Ömür Modernizasyonu Projesi kapsamında Savunma Sanayi Başkanlığı, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ve Gölcük Tersanesi Komutanlığı temsilcilerinin de katılımı ile icra edilen FERSAH Karinaya Monteli Denizaltı Savunma Harbi Sonar Sistemi fabrika kabul testleri tamamlandı. ASELSAN tarafından iki bin on sekiz yılında geliştirme faaliyetlerine başlanan FERSAH Sonar Sistemi, BARBAROS sınıfı fırkateynlere ilave olarak İ sınıfı fırkateyne de entegre edilecek. FERSAH Karinaya Monteli Sonar Sistemi, modern sinyal işleme algoritmaları ve kullanıcı arayüzüne sahip, orta frekans bandında çalışarak aktif modda denizaltı ve mayın benzeri objeler gibi sualtı tehditlerini, pasif modda ise denizaltı, suüstü gemisi ve torpido gibi tehditleri tespit, analiz ve takip edebiliyor. FERSAH Sonar Sistemi, aktif yayın kestirim yeteneği, sualtı telefonu muharebe yeteneği, gerçek zamanlı simülasyon ve taktik harita gösterimi gibi birçok ilave özelliği de içerisinde barındırıyor. Ayrıca FERSAH Sonar Sistemi, düşük sayıda sistem bileşeni kullanımı ile düşük sistem maliyeti, yüksek sistem güvenilirliği ve düşük idame maliyeti, kapsamlı cihaz içi test yetenekleri ile anlık olarak sistem durumunun görüntülenebilmesi ve hata lokalizasyonu kolaylığı, taklit yük yeteneği ile transdüserlerden yayın yapmaya gerek olmadan test ve bakım imkanı avantajlarını da kullanıcıya sunuyor. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.